Evet arkadaşlar, parti kuracağımız da olmalı çünkü demin bir kişi vardı, şimdi 7 kişi olmuş. Bak şimdi de bir kişi 30 22 30 22 30 22 1 1 lütfen 1 1 çok de yazın. Bak Çode please yazmış. Bu mesela katılacağını biliyoruz. Evet, çok iyi bir video oluyor. Kayıtta mı? Evet, kayıtta. Kimse katılmıyor. Aa, ne oldu? Kimse katılmıyor burada ya. Ne zaman Allah'ım. İki kişi, üç kişi. Artık birileri katılsın valla. Allah'ım. Buradan da birisi katıldı işte. O da katıldı. Aa. Maalesef bir kişiyle oynuyoruz artık. Trolleme bak çıkarım. Zaten bu kostümlerim var.
Ya hadi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi. Bu ne adam? Adam arkadaşını çağırıyor. Hadi. Hadi. Oğlum, hadi. 2 saattir bak adam tamam olmuyorum ya. Adam çok sinir bozucu valla. İlla da bunu mu açayım ya? Hani söyleme, videodayım. Ya oğlum ki herkes de ayrılıyor ya. Herkes direkt bir şey yazmışlar. 30 22 1 Ç D. Daha çok katılacağımız kişiler var yani, daha çok kişi. Daha çok hızlı kişiler gelebilir mesela. Ama çok gelmiyor yani. Keşke gelse. Full 4 kişi var, ben 5 sanıyordum. Tamam. Buraya 30 22 1. Şu de de de. Birisi katılsın şu anlık onu ya. Bu şu anlık dünyanın en iyi gününü yaşayacak. Çünkü benim bu kostümüm var ya. Bu kostümler hani çok almıyor kişiler. Allah'ım. Allah'ım inşallah ben onlara katı. Join me. Join, ben gireceğim. Evet. Parti katıl. Bakalım neymiş. Şöyle.
Çode. Böyle yazsın ki çok kod yazsınlar. Azıcık 70 70 7 7 7 7 8 87 7 9. Tamam, buraya da katılıyoruz inşallah hata falan olmaz. Partiye katılmıyor. Partiye katılamadım. Parti bu yeni şey diyecek. Aa! Yapacağımız iş işte çok iyi. Şimdi diğer adam hazır ol. Üç kişi de olur. Yapma oğlum ya. Çıkarım seni atarım ha. Kim başkan acaba? Please bak, bu adam çok sinir bozucu bak. Bu adama sakın güvenmeyin. Trollerim bak. Sonunda, sonunda, sonunda. Sonunda. Bakın, uy. Askerler hazır. Evet askerlere. Adamlar da game pass yok. Kafasını zıplayabilirim. Zınk. Zınk. Oha, ne yaptık? Tekmeyi ben. Ne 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 ne. Za. Vay vay. Git lan git. Allah'ım bir No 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 no. Benim Yusuf Eymen. Karşınızda Türk. Yunus, adı Yunus, Yusuf Eymen. Şanslı. Yusuf Eymen bu videoyu izliyorsa lütfen izle. Ünlü oldum çünkü ünlü.
İyiyim. Oyundaki bütün kostümünü harcamak için bakın. Artık daha çok farklı şeyler takacak bakın. Görüyorsunuz artık hani Amber'i ilk seçen şeyi vereceğim Amber'le. Amber, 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 Amber. Var bir tane. Neyse iki kişi de oldu. Bu değişik oldu. Allah'ım telefonum düştü. Neyse eski haline dönelim. Gideriz gangim. Adam inşallah benim arabamdan daha iyi günde gider. Arabam. Arabam. Arabam Dacia. Arabam. Arabam. Hey, arabam Dacia. Seninle uykum var ki. Yürüyüp göremedik var ya. Yürüyüp göremedik. Ne oldu lan? Kuru ya. Yürüyüp göremedik. Arabam Dacia. Seninle uykum var ki. Yürüyüp göremedik ne var ya. Bak geldi. Geldi. Şimdi nerede lan? Kardeşim Yusuf. Yusuf oradan bir tane şey açsana. Ben de geliyorum. Yunus şeyi bana Yusuf mudur ha? Yusuf işte o bana hava yapmak için şu andaki şey yapmaya çalışıyor yani altın arabayı alıyordu. Ama meğersem bir şey hatırlamıyor. Eskiden altın araba benimdi. Eskiden altın arabayı çok severim. Ama artık bu Game Pass aldığımız için ben gemiyi almış. Ben senden daha hızlıyım. Ben sadece büyük olmuşum. Şu an burayı işgal ettik. Araba.
Bu tilkiler de korkak ki direkt ölürler. Ne oluyor lan? He? Neyse herkes ayrıldı. Neyse biz de buranın değilim valla. He, ayıcık ayıcık bana vuramaz. Neyse birazcık gezelim. Araba turu. Bu ne oluyor lan? Tamam, adamlarla oynayamazsak. Dur ne yapıyorum lan ben? Maalesef yalnız oynayacağız buraları. Joseph'ın görevini yaptım, size gösterdim sonuçta. Tek de yaptım. Bir de 95 izledim. Bu karakterler bir karakterden ilham aldı. Derseniz farkı bulun. Farkı nerede bulacaksınız? Hangi karakter? Evet, buradaki karakter söyleyenler doğru bildi. Eskiden diğer ikinci hesabım bundan ilham almıştı. Ama maalesef artık bu şapka yerine altın şapka takıyor. Yani zenginleşmiş gibi. Diğer hesabımdan da ne ilham aldı? Şöyle bilmem bir şeyden ilham almadı. Ondaki gizemlerden bir tanesi böyle. SSR'de saklanma yerlerini göstereyim size, mükemmel. İyi o kadar da beklemedim yani. Bak buraya saklanmıyor. Burada görünmeyecek bir şekilde. Ya bak böyle ağaçlarda ol. Ya da şey olun bak kutu. Bu yüzden size fark etmişsiniz. Bak bu değil. Palmiye ağacı diyorum, palmiye. Palmiye ağacı, palmiye ağacı. Ya bak çok uyuşuyor oldu. Ama bak sen de bana bakmazsan yani anlarım. Bir bebiş olabilir. Dev oldum. <laughs> Oyuna yeni güncellemeyle yeni bir şey eklendi. Bak mesela eski sürümlerde böyle. Bak. Oh hayır. Bunu taşıyamıyorum. Buradan tırmanamam. Ama bugünkü yıllarda böyle teknoloji gelişmiş. Ama öyle zaman.